Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar çok sevinici bir haber yine karşınızdayım. Bugün sabah arkadaşlar nasıl tavuk yumurta diye onun video çekmiştim ve arkadaşlar şaka değil. Gerçek diyorum size. Da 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 tam. Buna da arkadaşlar yumurtalar başlamış. Uzun süre sonra arkadaşlar bu... Bak arkadaşlar şöyle bir yumurta var. Arkadaşlar ben koymadım. İşte yemedim ben koymadım arkadaşlar. Ya, şunu ayağımı yamulmuş. Ya dedim o hastaydı. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar buna da yumurtaya başlamış. Şöyle kızımız. O da arkadaşlar buna ne yapıyoruz? Bir folluk yapıyoruz. Bak bunun yemi de bitmiş. Hangi yumurtaydı? Doğru söyle. Durun durun. Bir dakika şöyle bir yumurta. Sen mi yumurtladınız? Çünkü arkadaşlar bu Hint'in arkasında arkadaşlar bu Hint'in arasında arkadaşlar ilk yumurta tavuk arkadaşlar. Arkadaşlar bak arkadaşlar inanmazsınız. Şşt, şşt. Yumurtayı kırmaya geliyor ya adi. Arkadaşlar şu Hint'in arkasında bak şu tavuk demezse arkadaşlar ilk yumurtanın tavuğum arkadaşlar şu olmuştu. Ve arkadaşlar yine beni işte bu o yumurtalamıştı. Beni gururlandırdı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi arkadaşlar yine bir yumurta aldık. Allah şükür arkadaşlar. O yüzden onunla bir folluk yapacağız. Arkadaşlar şaka değil, yemin ediyorum. Evet yemin et.
Yemin ettim. Annemin üstü yemin ederim ben koymadım bak.
Tamam hayır. Arkadaşlar bakın ben koymadım bu yumurtayı.
Ben koydum da.
Arkadaşlar böyle bir yumurtayı sadece arkadaşlar bizim arkadaşlar grill yapıyor. Ve o da arkadaşlar günde bir tane yapıyor ve arkadaşlar onun yumurtayı ben buradan aldım. Arkadaşlar sabah o çektiğimde arkadaşlar bir o Hint bir bıngıldak bir dakika o grill yumurtalamıştı. Bir dakika onun aynısı. Al bakalım.
Kayganlar.
Evet. Arkadaşlar. Hadi ben ne yapıyoruz? Buna arkadaşlar ben bir kasa koyacağım. Ama artık kasa... Hop kapı açık lan. Ama arkadaşlar kasa arkadaşlar buraya yeri değil. Arkadaşlar kasa su boyunu arkadaşlar yukarıya koyacağım. Şu arkadaşlar şu arkadaşlar böyle arkadaşlar buradan böyle bir kasa yapacağım arkadaşlar karşıya kadar. Arkadaşlar burada modunu dikeceğim. Arkadaşlar üstüne bir kasa koyacağım. Arkadaşlar altına girebilecekler, üstüne çıkabilecekler arkadaşlar. Arkadaşlar böyle de bir videonun daha kanalıma geldik. İşte videomuzu beğendiyseniz kanalıma abone olup videolar yazıp yorum yazıp bildirim açıp paylaşmayı unutmayın. İşte ve arkadaşlar şu an arkadaşlar buraya arkadaşlar kümes yapacağım demiştim. Bakın şu an arkadaşlar tırmıklıyorum, çapalıyorum. Arkadaşlar burada kodunu arkadaşlar oraya attım. Bakın arkadaşlar yanacaktır arkadaşlar oraya attım. Onlar yanacak. Bak. Bak arkadaşlar. Şşş. Bak arkadaşlar bunlar arkadaşlar buradan çıktı. Yanacak. Bunlar buradan çıktı arkadaşlar. Ve arkadaşlar bunlar benim kümes yapım videosu olacak gelecek arkadaşlar. Arkadaşlar ben sözümü tutarım. Bak arkadaşlar. Bakın sözüm verdim arkadaşlar diyor yapıyorum. Şimdi arkadaşlar yarın arkadaşlar buna arkadaşlar foluk yapım videosu gelecek. Arkadaşlar ben buna yeni döneyim. Siz arkadaşlar videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup videolar yazıp yorum yazıp bildirim açıp paylaşmayı unutmayın. Bir dakika videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Görüşürüz.
Bye bye.